Merhabalar, hoş geldiniz kıymetli dostlarım, Türkiye'nin kıymetli yatırımcıları. Kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle burada yaptığımız yorumlar kesinlikle al sat tavsiyesi değildir. Bunlar benim şahsi düşüncelerimdir deyip yasal uyarımızı yapmış olalım. Arkadaşlar bugünkü evet ikinci videom olacak. Ee, aynı anda çekiyorum. Birini de birazdan yükleyeceğiz. Aynı anda çektim onları çünkü ondan sonra çok vaktim olmayacak. Ee, Bugün arkadaşlar e, bu ikinci videonun konusu e, piyasaların durumu, herkesin zararda oluşu. Bunları daha önce de anlattım ama e, insanların yüreğine bir su serpmek için bu videoyu çekiyorum. Bir de bu REEDR konusu vardı. Herkes çok fazla soruyor. Bugün de bir kişi sordu. Telefonla da beni arayan, çok soran arkadaşlarım var. E, bunun için bazı düşüncelerim var. E, onu anlatmak e, istedim. Çünkü çok soruyorlar. Hadi buradan yayınlayalım, oradan e, izlesinler diye REEDR konusunu da. Şimdi öncelik olarak arkadaşlar bu e, noktalar herkes çok zararda biliyorum, yazıyorlar. Hepsini dinliyorum. Aman bir hisse alayım, nereden alayım, başka mı alayım? Arkadaşlar başka başka hisseye girmenize çok fazla gerek yok. Bu hisseler zaten yüzde doksanı tarihi dibinde yani. Ve açılmasına çok kısa bir zaman kaldı. Size sabretmeniz gerektiğini söylüyorum. Az bir zaman kaldı yani. Bunlar tarihi dipler. Böyle bu fiyatlar bulunmayacak fiyatlar. Daha önce de söyledim. Patronların hışımı, işten dönen tipe dönüşüm, endeks dolaşım arttırışı, o bu gibi bir dünya etkenlerle savaştı. E, faizlerin açıklanmasına az bir zaman kaldı. Asgari ücretin açıklanması yani, ama bundan sonrası hep tırmanış olacak yani. Bundan sonrası hep tırmanış. O yüzden hissenize sahip çıkın ve rahat olun. Arkanıza yaslanın. Rahat olun. Gelecektir. Ee, onu söyleyeyim. Güzel günler yakın arkadaşlar. Yani bazı hisseleri yorumluyoruz değil mi? Diyoruz ki yani düşen kanalında o bu. Arkadaşlar bir açıldı mı şöyle o yorumlar onun hepsi hikayeye döner. O birden BIST'in etkisiyle her şey bir anda yukarı doğru çıkar. Her düşen kanal kırılır ve yukarı doğru güzel günler gelecek yani. Bunu söyleyeyim size, rahat olun, güzel günlere az bir zaman kaldı. Bilin. Ve çok az bir zaman kaldı. Çok az bir zaman kaldı. O kadar söyleyeyim. E, REEDR konusu sordu arkadaş. Bu videoda da ona yer vereyim. E, çünkü telefondan da beni arayanlar oldu bu konuda. Arkadaşlar REEDR hissesi tamamen şişirme bir hisse. Bu telefonumda REEDR. Hatta yani biz şeyden bile kaldırmıştım onu. İki telefon var. Oradaki telefon kullandığım, buradaki de bu tele- dükkanda bıraktığımız diğer telefon. REEDR arkadaşlar tamamen şişirme.
Hep zarar. Sermaye arttırımına gitti. E, hep zarar yazıyor. E, yani kimse REEDR telefon kullanmıyor. Kimse REEDR bilgisayarı almıyor. Bir araba çıkardı küçük iki kapılı. Ee, onun elektrikli araba çıkaracak falan fıstık. Onun haberleriyle hisse coştu gitti. Nitekim yetmiş dokuzları gördü. Halka arzı on bir lira yirmi beş kuruş. Biz de aldık o zaman. Ee, onun ardından şişirmek, şiştikten sonra hisseyi aşağı çektiler. Nitekim zararların da geldiğini gören patronlar hissenin fiili dolaşımını arttırıp karları, parayı cebe indirdiler. İndirdiler bunu yirmi dörde. Oradan yukarıdan hep sattılar. yirmi dörtte de e, tekrar hisse satışına e, patron satışları geldi. Ne yaptılar? İkinci olayına yatırım yaptılar. Hani daha önce söylediğim gibi ayakta kalıyor. Bu dönemde bizim paralarımızdan ayakta kaldılar. E, o sattığı elli milyon notla zaten yani o fiyattan yirmi dört lira fiyattan başladılar satmaya. Yani müthiş paralar aldılar. Kendilerini rahatta tuttular. Yatırımlarını yaptılar. Ne olacak? Evet, şimdi gelelim ne olacak? Arkadaşlar aslında düz çerçeveden baktınız mı? Bu REEDR'de grafik grafik işlemedi yani. Hani REEDR'ın yirmi dörtteki grafiği tamam alçalan tepeler halinde düşüş trendindeyse geri gelebilirdi ama böyle bir çöküş yoktu yani. Biz onu yirmilerden aldık, yirmi üçlerden sattık. Ee, kurtardık çok şükür ondan. O büyük düşüşün içerisinde yoktuk. Ama olan arkadaşlarımız var, olan insanlar var yani. Ee, üzülmemek mümkün değil. Ee, şimdi şöyle söylüyorum, onların da yüreğine bir su serpmek diyelim buna. Çok soran oldu diye. Arkadaşlar bu hisseye bir hikaye gerek. Bir kap haberi, bir hikayeye ihtiyacı var yani. Diğer türlü buradan yukarı tırmanış yapmaz. Yani endeksle birlikte bir yukarı bir aşağı ki görüyorsunuz tam da dediğim gibi yapıyor. Bir yukarı bir aşağı gidip geliyor ama o çıkışı tekrar bir yirmi dörde, bunun e, direnç noktası on beş yetmiş, onun ardından da yirmi bir doksan iki direnç noktaları. İlk önce on beş yetmişe atacak, ardından yirmi bir doksan ikiye atacak REEDR çıkış yakaladığı zaman alt bölge e, halka arz bölgesi, lakin oralara ineceğini düşünmüyorum çünkü e, müthiş soydular, artık yeter. Yani buradan aşağısı yok. on dördün aşağısı yok, onu söyleyeyim. on dört destek. Buradan aşağısı olduğunu düşünmüyorum. Ee, yeni bir haber. Bu ise dört kapılı araç yapacak. Elektrikli araç. Şu an iki kapılı yaptı biliyorsun, siparişleri aldı gönderdi. E, yenilerini yapıyor. E, bilmiyorum o BİM'indeki, BİM'deki elektrikli arabada o muydu? E, onlar yakın zamanda çok ilgilenmedim bu hisseyle. O e, düşüşüyle sinirlenip bıraktık o hisseyi. Allah'tan biz içinde değildik. Ama bir hikayesi var arkadaşlar. Gelecek.
Yani buna bir hikaye atacaklar. Bu hikayeyi dört kapılı elektrikli araç hikayesini atacaklar. E, yakın zamanda diye düşünüyorum açıkçası. Yani böyle e, takip etmek gerekiyor. E, toplamak isteyen toplayabilir. E, çünkü dibi artık yani REEDR'ın. Bunu bilin. Kesinlikle dip noktası. E, bu hikaye de gelecek. Bu hikaye gelecek. Hisse ne kadar zararlıysa göre hep zarar, yani hep eksi, önemli değil ama bu hikaye ile beraber e, tek tekrar bir hızlanacak ve bu hız hani e, böyle yüzde beş artıyım öyle bir şey değil yani, tavan tavan gidecek diye düşünüyorum. Çünkü ben de kendim de şu an takibe aldım. Bir iki kişi arayınca sorunca ben de aldım, takip etmeye başladım. E, incelemeye başladım. Zaten bildiğim bir hisseydi. E, ama bu hisseye hikaye gerek. Ve bu hikayenin de geleceğine inanıyorum açıkçası. Ama hemen yani e, uzun vadecilere diyorum. Hani kimisi diyor ya, abi uzun vade verir misin diyenler var. Evet arkadaşlar, uzun vade dediğim böyle dört ay, üç ay, dört ay e, bir zaman dilimi alıp e, yirmi dörtte şahsi görüşüm, şahsi görüşüm çok hızlı bir şekilde on beş yetmiş kırıp yirmi bir doksan iki, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi, önce yirmi iki, ardından yirmi dört e, ve ondan sonra da gitmeye devam edecektir bu hikayeyle birlikte. E, bu arada bir böyle yani çok sorulan bir hisseyi yorumlayacağım burada. Ve onun dışında da tabii yazdığınız mesajlara karşılık veriyorum biliyorsunuz. Hepsine elimden geldiği kadar karşılık veriyorum. Meşgul olduğum zamanlar oluyor. Ama genelde karşılık vermeye çalışıyorum. REEDR'da arkadaşlar söylediğim gibi grafik falan işlemez. Zararlı bir hisseydi. E, şişmiş bir hisseydi. E, patronlar e, daha önceki videolarımda anlattığım gibi fiili dolaşımı arttırdılar. Bir de önden hisse artı da bir hisse sattılar. Parayı indirdiler, yatırımını yaptılar bizim paramızla. Kredi çekmek yerine, e, borçlanmak yerine bizim paramızla yatırım yapıyorlar. Yaza hazırlanıyorlar. E, kendilerini ayakta tutuyorlar. Ve e, bunun da hikayeye ihtiyacı var ve o hikaye gelecek arkadaşlar. Görürsünüz, güzel bir hikaye gelecek. E, dört kapılı araç hikayesi gelecek. Zaten konuşulmuştu. E, bu hikayeyle birlikte e, sert yükselişlere e, gebedir. Sert yükselişler gelecektir. E, soran arkadaşıma söyleyeyim. Burada dip noktasıdır. Eğer iki üç ay sabrederim dersen, yoksa yani hani biz e, nasıl hani bir hissede şimdi onda durmak yerine öbürlerinden bir şeyler alıyoruz. Sonra tek gelip takip ediyorum.
Kolluyorum. Bakıyoruz. Belki ufak ufak alımlara başlayabiliriz. Ama o arkadaşlara söylüyorum, buradan toplanır. on dört toplama bölgesi, buradan aşağısını kesinlikle ineceğini düşünmüyorum. Şahsi düşüncemdir. Yeni hikayesinin de geleceğini ve bu hikayelerin de sert yükseliş alacağını e, inanıyorum, düşünüyorum. İlk etapta hızlı bir şekilde on beş yetmiş geçilecek. yirmi bir doksan iki, on beş yetmişten sonra direkt yirmi bir doksan iki, yani hızlı bir şekilde oralara iki üç tavanla geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ee, evet, bu ikinci videoda da bakalım. Evet, bizim hala yarışımız devam ediyor, gidiyor. Evet arkadaşlar, e, bu videomuzun konusu REEDR'dı. Herkes içerisinde müthiş zararlarda. E, bakın AGROT, bunu da ekleyeyim. Bakın AGROT dedim ikinci dibini yapacak diye yaptı arkadaşlar. on lirayı düzleyecek dedik. on iki yüz altmışta şu anda. Yani öyle nokta yorumlar yapıyoruz. Ee, on iki yüz altmışta süründürecek o düz ona. Yani bizim e, alım bölgesi diye de ben onu özellikle işaretledim. Ben yeni dip oluşturacağını söyledim. Oluşturuyor. Geliyor aşağı, normalde on dokuz yüzü bile görmemişti daha önce. Bakın yeni dip arkadaşlar. Yıl on iki ay en düşük seviye on iki iki yüz altmış. Şu an on iki iki yüz altmış. Yeni dipler oluşturacak söyledik mi? Söyledik. Nokta atışı arkadaşlar. Nokta atışı. Nokta atışı derler buna. Bu nokta atışıdır. Yeni dipler gelecek dedik. Bunu öyle yeni dipler. Yani daha önce hiç tarihinde olmamış dipler, yeni dipler deyince yeni dipler farklı bir şey yani. O herkesin diyebileceği olay değil. E, dibin dibindeyken yeni diplerin oluşturulacağı demek de herkesin işi değil açıkçası. Evet, yeni bir dip. Biz de ufak ufak toplamaya başlarız. Söylemiştik zaten başlayın diye, biz henüz almamıştık. Almaya ufak ufak başlayacaktık. Çünkü ben onda işaret verdim. Düz on diye. Alım noktası yeni dip oluşturacak. Yani kendime o kadar e, kendime, düşüncelerime, e, aklıma, düşüncelerime güveniyorum. E, ve hiç gelmemiş, hissenin hiç inmemiş olduğu yere ben gelecek ve buradan alacağım diyorum yani. Ama gelirse alırız, gelmese yapacak bir şey yok. Ama şu an bu yeni dipleri gördüm. Güzel, iyi oluşmuş. E, toplamaya başlayacağım. Çünkü her yeni dipte toplayacağım. Bu bir yeni bir diptir. Ee, yeni bir dip oluşturmuş. Alacağım. Onlara da düşecek inşallah. Oradan da alacağız.
Evet arkadaşlar, yani nokta atıştan anlıyorsunuz beni değil mi? Beni anlıyorsunuz. Evet, bugünkü konu AGROT dedik arkadaşlar. Şey, özür dilerim, REEDR dedik arkadaşlar. Yeni hikayeye gebe. Ee, içinde olanlar korkmasın ama ne oldu, bittik, perişan olduk. Böyle mi kalacak, kalmayacak. Yeni hikaye gelecek. Dört kapılı araç hikayesi gelecek. Bu o hikayelerin çok sert bir çıkış yakalayacak ve tekrar kendini yirmi üç yirmi dörtlere atacak arkadaşlar. Oradan da grafiği incelemeye, haberleri yakından takip ederek daha da gider mi gitmez mi? O da o zamanın e, yapılacak işi. Söyleyeyim, o arkadaşımıza söyleyeyim, toplasın. Sıkıntı yok. Ee, yeni rekorlar gelecek. AGROT dedik, yeni dip oluşturacak dedik, oluşturdu. Bunu görmek hoşuma gidiyor. Daha önce hiçbir hissenin düşmediği yere, yani tabii ki hiçbir hissenin düşmesini bizim hoşumuza gitmez. Yanlış anlamayın burayı da. Haklı çıkmak diyelim buna. Yeni bir dip oluşturacak. Hiç tarihinde olmamış bir hissenin inmediği bir dibin ineceğini düşünmek ve onun geliyor olması iyi bir şey. Tabii geriye dönüp Google'dan da çok bakmadım ona. Daha da şey var mı ama evet, on iki yıl içerisinde şey bir yıl içerisinde en düşük yer burası. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. REEDR'ın yeni haberlerini e, geleceğini söyledik. Kısalttık konuyu. Agrot'un da yeni dip oluşturdu. Topluyoruz. Bilginiz olsun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.